Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok ya. Bak bir laf vardır. Boş ver, kullanmayayım. Neyse. Sports Dijital ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Insider yirmi yedinci bölümle karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi Boyner Nav'ın sunduğu Insider'a hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüme ve ondan önceki bölümlere de yirmi yedinci bölüme gelene kadar gösterdiğiniz ilgi, alaka, teveccüh ve güveniniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Hoş geldin Oğulcan.
Hoş bulduk Yağız.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol sen.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Bugün önemli konularımız var.
Evet.
Hangi konudan başlayalım?
Fenerbahçe ile giriş yapalım.
Yapalım. İki oyuncusuna ciddi talipler var çünkü.
Aynen.
Onunla giriş yapalım.
Tabii transfer döneminde artık yaklaşıyor.
Evet.
Belirli yoklamalarda muhtemelen başladı. Fenerbahçe iyi bir sezon geçiriyor ve dikkat çeken oyuncular var. Bunlardan iki tanesi.
İrfan Can Kahveci ve İsmail Yüksek.
İrfan Can ve İsmail.
Şu ana dek İrfan Can Kahveci ile İspanya, İngiltere iki tane oradan takım oyuncunun temsilcisini aradı ve durumunu sordu. Önümüzdeki sezon Fenerbahçe'de kalmayı düşünüyor musunuz dedi. Biliyorsun bir yıl daha kontratı var. Bir de öyle resmi anlamda bir talepte bulunmadılar ama durumunu öğrenen bir İtalyan kulübü var. Ama orada biliyorsun A B sınırı var. Avrupa Birliği dışında oyuncu oynatma konusunda elleri kolları bağlı. Çok kısıtlı bir kontenjanları var. Ondan sebep de İtalya'yı böyle biraz öte yandan olarak algılasın lütfen izleyicilerimiz. Ama İspanya ve İngiltere'den resmen İrfan Can'ın durumunu soran kulüpler oldu. Transfer dönemine yaklaştıkça bu isimleri açıklayacağım. Onun dışında son dönemlerde bana kalırsa en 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 çok gelişim kaydeden ismi İsmail Yüksek için de Almanya, Fransa ve İtalya'dan resmi olarak oyuncuya ve oyuncu tarafına ulaşan yaz transfer döneminin başlamasıyla birlikte de resmi teklif yapacak altıdan fazla kulüp var. İsmail Yüksek için de bunları söyleyebiliriz.
İsmail Yüksek için devre arasında da bir yoklama olmuştu.
Lyon'dan gelmişti, Rennes'den gelmişti. Ben İsmail Yüksek'in, bu arada geçen hafta bir şey söylemiştik, onu söyleyelim. Fenerbahçe'nin bir oyuncusuna dünya devi, bana göre dünya devi dedim, çok fazla yazan olmuş. O isim İsmail Yüksek'ti. Haziran itibariyle de resmi teklifi Fenerbahçe'ye geçmeyi planlıyorlar. Eğer bugünkü o görüşmelerin seyri aynı şekilde devam ederse İsmail Yüksek'e bir dünya devi talip oldu.
Kulüp adı vermemeye devam mı?
Vermeyeceğim çünkü daha henüz böyle çok olgunlaşmadı. O yüzden biraz olgunlaşsın.
Tamam.
Ondan sonra söyleyeceğim ismi.
E, bu arada ben bonus bir soru ekleyeyim çok fazla geldiği için. Artık bana bile soru geliyor. Yani <laughs> sen her şeyi burada anlattığın için. Jayden Oosterwolde'nin dönüşüyle alakalı bir gelişme var mı?
Normal şartlarda biz hatırlarsan Amsterdam'a gidiyor, ameliyat oluyor diye özel haber yaptığımızda sezonu kapattı bilgisini de vermiştik. Oyuncu tarafı altı hafta sahalardan uzak kalınacağını söylemişti. Bu tarihten daha önce dönme ihtimali belirdi. Şu anda hala yurt dışında, Hollanda'da tedavisi sürüyor. Bugün programdan önce konuştum. Çok da iyi gidiyor diyor oyuncu tarafı tedaviye ve altı hafta demiştik sizlere ama büyük ihtimalle bu altı haftadan önce dönecek gibi kas kütlesi, kas kuvveti, ameliyata verdiği reaksiyon, vücut tipiyle de Jayden Oosterwolde tıpı Yanıltmış durumda şu anda. Ama tabii takip ediyoruz. Şu an yani hani bugün gelir yarın oynar gibi durum hala yok. Ondan bahsedelim ama büyük ihtimal her bölümde böyle küçük de olsa girizgah yaparız. Oradaki tedavisi bittikten sonra buraya gelecek. Kısa süre içinde de ben İstanbul'a dönmesini bekliyorum. Çünkü oradaki tedavisi artık yavaş yavaş sonuna gelmiş vaziyette. Jayden Oosterwolde'de de bir sürpriz olabilir.
Bir başka özel haber diyebiliriz aslında. Bu şahsen eminim izleyicilerimizin de çok merak ettiği bir konuydu ama benim de açıkçası merak ettiğim bir konu.
Hatta Insider'a sakladık. Hiçbir tweet atmadık, haberleştirmedik.
Evet.
Bugün ilk kez Insider'da duyacaklar.
Mario Branco desem.
Sözleşmesi bitiyor sezon sonunda. Bazı haberler çıktı. Ali Bey'in kendisiyle konuşup görüşüp anlaştığına ve gelecek sezonda beraber devam edeceğine dair. Henüz Ali Bey'in adaylığı resmi olarak açıklanmadı ve henüz kararını vermediğini ben söyleyeyim. Ancak Mario Branco ile herhangi bir görüşme yapmadı. Bu haberlerin doğru olmadığını söyleyebilirim. Gelelim özel habere. Mario Branco'ya Serie A'dan bir kulüp resmi teklif yaptı. Gel futbol operasyonumuzu yönet diye. Mario Branco da Ali Bey'i bekliyor şu anda. Eğer aday olmayacağım derse ya Serie A'daki teklifi değerlendirecek. Başka kulüplerden de talipler var. El Hilal'in de daha önce bir ilgisi olduğunu söylemiştik. O ilgi hala devam ediyor. Jesus'un takımı eğer Ali Bey devam ederse devam etme arzusunda. Aralarındaki ilişki çok iyi ama Ali Bey başkanlığı bırakırsa o zaman işte işin rengi değişebilir. Şu anda da El Hilal bir kenara bırakalım. Avrupa'dan sonra nedenler var ama Mario Branco'ya Serie A'dan bir kulüp resmen talip oldu. Ya birkaç gün içinde sosyal medyadan ya da bir sonraki bölümde direkt olarak Insider'da bu takımı da açıklarız diye düşünüyorum. Şu andaki kesin olan şey şu: Branco'yu İtalya'dan aradılar. Aramanın da ötesine geçtiler. E gel futbol operasyonlarımızın başına geç dedi bir İtalyan kulübü.
Sıradaki konumuza geçelim. Beşiktaş için çok uzun süredir tabii Fernando Santos ayrılığından sonra teknik direktör haberleri çıkmaya başladı. Sen de bir haber özelleştirdin diyebiliriz. Nuri Şahin.
Beşiktaş'ın teknik direktör listesinin tepesinde Nuri Şahin var. Bunu da senin de söylediğin gibi özel haberimizde verdik. Özellikle Sayın Başkan çok beğeniyor ve başarılı buluyor kendisini. Onun dışında çok önemli bir teknik adam olma yolunda hızla ilerliyor. İnsanların sorusu var. Borussia Dortmund konusu var. Borussia Dortmund'u bırakıp niye buraya gelsin diye geri dönüşler yapan dostlarımız, arkadaşlarımız oldu. Hemen ez cümle açıklayayım. Şu anda kendisinin pro lisansı yok ve Türkiye dışında pro lisanslı antrenörün arkada, önünde gölge teknik adam dediğimiz pro lisanssız antrenörün olması Avrupa'nın en iyi beş altı liginde çok kabul edilebilen bir şey değil. Evet, Borussia Dortmund Nuri Şahin'i Edin Terzic'in yerine getirmek istiyordu ama Edin Terzic de Atletico Madrid'i şaşalı, kuvvetli, güçlü bir oyunla eledikten sonra da büyük ihtimalle kalacak gibi duruyor. Nuri de iki bin yirmi altıdan sonra aslında Borussia Dortmund'un planlarında olduğunu öğrendim ve gelinen noktada da iki bin yirmi altıya kadar pro lisansı alana kadar Nuri Şahin'in Borussia Dortmund'dan ayrılmasına bir engel yok. Nasıl Beşiktaş Nuri konusunda bir temas kurduysa Borussia Dortmund'la ve Nuri ile, Nuri de bu temasa olumlu karşılık vermiş vaziyette. Türkiye'de çalışmaktan memnundu ancak Borussia Dortmund onun için hep söylediği bir söz var. Sizin için Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe neyse Borussia Dortmund da benim için o diyor. Çok profesyonel, çok önemli bir teknik adam. Teknik heyetinden de bazı isimler Beşiktaş'ı yakinen takibe başladı. Bu bilgiyi de verelim.
O zaman bir branş değiştirelim ama yine transfere doğru ro- rotayı kıralım.
Tamam. Bu branş geçen hafta çok fazla teveccühü gelmiş sağ olsunlar. İstiyorsan bugün hem basketbol hem de son dönemde voleybol gündemindeki konular var. Onlara da girelim.
Beraber aynen.
Beraber bir amatör branş turu yapalım.
Fenerbahçe'de guard transferi diyebiliriz ilk olarak.
Bir Larkin demiştik. Efes'te kalma ihtimali günden güne yükseliyor. Geçen hafta Evans'la ilgili konuşmuştuk. Ben Olympiakos'a gittiğini yüksek sesle artık yavaş yavaş söylemeye başlayabilirim. Çünkü transferi bitirdiler. Ama tabii o imza gelmeden veyahut o formayı giymeden hep bir es bırakmakta fayda var. Ama Evans transferi Olympiakos lehine sonuçlanacak. Benim istihbaratım bu yönde. Larkin konusunda da Efes'te kalacak mı kalmayacak mı? Fenerbahçe hala görüşüyor, hala ilgileniyor ama Efes'te kalma ihtimalinin günden güne az önce söylediğim gibi yükseldiğini belirtelim. Ve geldik Larkin'le Evans olmazsa Fenerbahçe kime gidecek sorusunun cevabını vermeye. Leandro Bolmaro bu iki ismin ardından Fenerbahçe'nin gitmesini beklediğim, öngördüğüm ve resmi teklif yapmasını yüksek ihtimal gördüğüm guard oyuncularından biri. Bayern Münih'in gardı. Burada ben hep bildiğim şeyleri konuşmayı severim. Burada Leandro Bolmaro diyeceğim ve senden birkaç kelime duymak isteyeceğim. Çünkü sevgili Oğulcan Akçe eski bir basketbol hakemi ve benden basketbolu daha iyi bildiğini düşünüyorum. Ne diyorsun Bolmaro ismine? Sen onunla ilgili yorum yap. Ben iki isim daha söyleyeceğim çünkü sana.
Şöyle ilgilenen isimlere baktığımda çok farklı tipolojide oyuncular görüyorum yani burada. Bolmaro'yu bence Larkin ve Evans'tan ayıran tek şey topu biraz daha az elinde isteyen, daha oynatmaya yönelik bir oyuncu olması. Orada bence
Topu daha az elinde isteyen ne demek?
bir tane, yani şimdi Larkin skorer bir guard. Maç başı sana yirmi yirmi beş sayı atan Bolmaro takım Nick Calathes tarzı diyebiliriz.
Anladım. O zaman gelmez.
Wilbekin ve Calathes farkını düşün. Tam olarak öyle söyle. Bolmaro da skor yapabilir ama bir Larkin skorerliği hiçbir zaman olamaz. Öyle söyleyeyim.
Medyaya düşen bir isim var ama onu da listenin Leandro Bolmaro'nun hemen arkasından gelen bir alternatif olduğunu söyleyelim. O isim de Rokas Jokubaitis ama öncelik Leandro Bolmaro'da Fenerbahçe'nin Larkin'in yerine düşündüğü, Larkin olmazsa diye alternatif belirlediği isimlerden biri. Evans'ı zaten söyledik. Ufak bir parantez açacağım yine. O parantezin içine de bir isim koyacağım ama Bolmaro ve Jokubaitis veya Larkin gibi onu algılamasınlar. Artık böyle olmazsanın olmazsasının olmazsası olarak düşünsünler. O da kariyerini Çin'de sürdüren N B A patentli Carlik Jones. O da böyle son. Şöyle düşün. Fenerbahçe bir ara Hazard'ı istemişti. Olmadı. Kresçe gitti. I C R D A'yı getirdi ya. Burada Carlik Jones'a I C R D A muamelesi yapabilirsiniz.
Bir Carlik Jones'la alakalı bilgim ya da şeyim yok yani.
Yok, Carlik Jones'a bir şeyimiz yok. Terbiyesizliğimiz yok. Buradan ona karşı bir tutumumuz yok. Yani listedeki durumunu açıkladım.
Yani transfer listesinin sonuncusu.
Yoksa Carlik Jones da sevdiğimiz, tanıdığımız, iyi bir aile yaşamı olan kıymetli bir basketbolcu kardeşimiz. Gelirse baş tacı, gelmezse de kendi bilir.
Bu arada tabii bunları Anıl Uysal daha iyi anlatır. Onu da ekleyelim. Ya bizim basketbol geçmişimiz var ama Anıl tabii konuda biraz daha şey.
Anıl Uysal. Anıl Uysal'a çektiririz burada video ya. Bir bir numara belli olsun da. Anıl Uysal da sabahtan beri bir numaramız kim olacak diye tırmalıyor telefonu Uraz Göktekin'le birlikte. Onlara da buradan selam olsun. Tabii ki de söylemedik. Tabii ki de sadece bu bölümün içindekiler ve sevgili burada kurgumuzu yapan Nazım biliyor. Yayınlanana kadar kimseye içeride de bir şey söylemiyoruz. Bu da Insider'ın kısa bir özeti olsun.
Voleybolda var mı haber?
Ha, onunla ilgili çok yazan oldu. Bir gün voleybol haberi yapacağım aklıma gelmezdi. Ama isim büyük olunca sordum ben de. Zehra Güneş'le bir imza var mı, anlaşma var mı diye. Şu an Zehra'nın düşüncesi Vakıfbank'ta Bir sene daha kalmak, ondan sonra belki farklı kariyerlere açılmak isteyebilir ama şu anki durum bu diyebiliriz.
O zaman son konumuza geçelim. Muhtemelen programın da en uzun olacak konusu diyebiliriz. Sen de istihbarat bol Yağız. Tabii ki her programımızın konuğu Sayın Mehmet Büyükeksi. Bakalım bununla alakalı nelerimiz var?
Vay, kelime oyunu.
Bunu senden dinlemek isteriz.
Kendisi büyük bir artı olduğunu düşünüyor ama futbol için.
En büyük problemimiz o zaten.
Sayın Büyükekşi aday olmaya karar verdi arkadaşlar. Bunu üstü kapalı olarak diyalog toplantısında sorulduğunda aday olacak mısınız diye. Bugünün konusu bu değil diyerek geçiştirdi ama şu an listesini hazırladığını söyleyebiliriz. Hatta geçtiğimiz hafta ve bu haftaki programımıza konu olan Sayın Volkan Can birinci lige atandı. Şu an içeride değişiklikler yapılıyor. Yönetimden bazı isimleri çıkarıp bazı onların yerine ona muhalif olmayan bazı isimleri eklemeyi düşünüyor. Biliyorsun federasyonda şöyle bir durum var. Atıyorum rakam olarak takılmasın izleyicilerimiz. yirmi kişi mi var? Federasyonda hatta hatırlarsın Sayın Talat Papatya da istifa etmişti. Onun istifa sebeplerinden biri de buydu. yirmi kişiyiz burada. beş kişiyle federasyonu yönetiyorsunuz. Diğer on beşinin çoğu şeyden haberi bile yok deyip istifa etmişti. Yine bu benzer noktada ben ekstra istifalar bekliyorum. Ama Mehmet Büyükekşi on sekiz Temmuz'daki eğer Avrupa Şampiyonası'na da bir infial olmazsa aday olmayı düşünüyor. Listesini yapmaya başladı. Şu anda Servet Yardımcı'dan bahsetmiştik. Kendisi aday. Onun dışında da bazı açıklayan adaylar da var isimlerini. Ben en kuvvetli olarak Servet Yardımcı'yı görüyorum burada. Ancak Mehmet Büyükekşi'nin de aday olmaya karar verdiğini söyleyelim. Bir süredir aslında böyle ima ediyorduk. Aday olmayı düşünüyor ama henüz bunu sesli dile getirmiyor diye. Artık sesli olarak yakın çevresine de dile getirmeye başladı ve aday olacağım dedi Mehmet Büyük.
Eksi.
İşin adaylık kısmı bu şekilde. Hem adaylık hem de Mehmet Büyükekşi'nin adaylığı ile ilgili benim şahsi fikirlerim bu. En çok konuşulan bir diğer konu da biliyorsun imza veren kulüpler. Şu anda imza veren, imzayı atan noterde ve Türkiye Futbol Federasyonu'na gönderilen imzalarla ilgili sana net konuşacağım. Şu an rakam yüz on. Süper Lig, birinci Lig, ikinci Lig ve üçüncü Lig'de toplanan imza sayısı yüz on. Resmi olarak diyorum bak, giden gelen değil. Süper Lig'den Samsunspor, Fenerbahçe, Fatih Karagümrük, Adana Demirspor, Pendikspor, İstanbulspor, Kasımpaşa, Ankaragücü ve Beşiktaş şu anda resmen imza veren kulüpler. Antalya ve Sivas başkanlık düzeyinde Sayın Sinan Boztepe ve Sayın Mecnun Otyakmaz düzeyinde imza verdiler. Diğer yönetim kurulunun adına biz konuşmayalım dediler. Şu an oradan bir bir, normalde biliyorsun Süper Lig'de yedi delege var kulüp başına. bir bir oradan iki imza. Kayseri Spor'da ise yedi toplam delegeden ikisi imza vermiş durumda. O yüzden Kayseri, Antalya ve Sivas Spor'u doğrudan diğer kulüplerin arasına koymuyorum. Onun dışında imza atmayan kulüpler Hatay, Rize, yani hiçbir şekilde biz imza atmayacağız diyen kulüpler, öyle düzelteyim. Hatay, Rize, Galatasaray, Gaziantep, Başakşehir, Trabzonspor ve Konyaspor. Bunlar da biz hiçbir şekilde imza atmayacağız. on sekiz Temmuz bizim için aynı şekilde devam diyorlar. dört tane kulüp T F F birinci Lig'den ihtar gönderdi. T F F birinci Lig'de hem üst hem de altta yaşanan o yarışma ortamından dolayı imza vereceğiz diyen kulüp başkanları Süper Lig'in Kulüpler Birliği heyetine şu araları atlatalım diyorlar. Bak bu bile çok kötü bir durum değil mi ya?
Acı, çok acı.
Adalet isteyen bir insan güven ortamından sebep diyor ki biz şu Kalalım ya ligde kalacaksak kalalım, düşeceksek bir bekleyin diyor. Yani bu bile aslında nasıl bir bataklığın içinde olduğumuzu gösteriyor.
Evet.
Onun dışında geçen hafta saymıştık geçmiş dönemde Türkiye Futbol Federasyonu'nda başkanlık yapan yönetim kurulunda yer alan kişilerle ilgili işte Abdullah Kıyıl demiştik, anlatmıştık kimlerin imza verdiğini. O isimlere Erdanay Oflaz da ben imza atacağım diye aradı. Bir ofis kurdu Kulüpler Birliği. Ofise gidiyorsun, imza atıyorsun noter eşliğinde. Oradan T F F'ye gidiyor. Şu an rakamı bir kez daha yineleyelim. Şu an için toplanan sayı az önce de söyledim yüz onu buldu. Zaman zaman inişler çıkışlar oluyor. Bu çünkü imzayı verdiğin gibi geri de çekebilirsin. Vereceğim deyip veremeyebilirsin az önceki anlattığım sebeplerden dolayı ama şu anda resmi olarak yazılı anlamda imza notere verilen yüz on. otuz üç kulüp daha biz birer delege ile beraber alt liglerden imza atacağız diyorlar. İmza atanlar da var. Hatta ve hatta geçtiğimiz günlerde bir tane yönetici, ismini vermiyorum, sürprizi kaçmasın, sosyal medyadan bir açıklama yaptı. Dedi ki ey Yağız dedi, sen dedi burada dedi benim dedi yanıtımı gizledin dedi. Değil mi? Sen dedi burada seni şu takım dedi şey yaptı dedi. Yalanladı. Bir, isteklerini alamadığı için yalanladı o kulüp. Bunu söyleyeyim açık açık. Yani çok döktürtmesinler bu dosyaları ortaya. İki, bana orada biz imza atmadık, bizi kimse tehdit edemez, biz köklü kulübüz diyen kulüp de imza attı arkadaşlar. Ben de bugün Insider yayınlarsak kuvvetli muhtemel yarın o imza belgesini sosyal medya hesabımda paylaşacağım. Normalde böyle şeyler yapmam. Kimseyle ters düşmek, kimsenin hayrına, katkısına değil. Zaten ortam kaotik. Ama öyle herkesin önünde yaptığım bir şey için bir gazetecinin itibarını sarsıyorsan, bir gazetecinin itibarına atılan ve yürüyen, seninle hiç alakası olmadan yürüyen bir tweet üzerinden itibar suikasti yapıyorsan, ben de senin imza attığın belgeyi sosyal medyada paylaşır, haberini de yaparım.
Senden bir özür dilemen de beklenmişti bu arada tweette.
Ha bir de özür dilemem beklenmişti, doğru. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok ya. Bak bir laf vardır. Boş ver, kullanmayayım. Neyse.
Seçim tarihiyle alakalı bir gelişme var mı? Erkene çekilmesi vesaire.
O gün toplantıda yirmi dakika sürdü Kulüpler Birliği diyalog toplantısı. Büyükekşi yaptığınız açıklamadan sonra tabii böyle demedi ama buraya gelmeseydiniz der gibi bir tutum sergiledi. Sizinle hiçbir şekilde on sekiz Temmuz tarihinin değişmesi, seçim tarihinin daha öne alınması konusunda istişare yapmayacağız, müzakere yapmayacağız dediler. Orada şöyle bir diyalog yaşandı toplantının, tabii tüm detaylarını anlatmayacağım ama T F F Başkanı Büyükekşi diyalog heyetine dönüyor, diyor ki sizden yetkili olmayan kişiler imza toplanması için uğraşıyor diyor. Hemen buna cevap veriyor Sayın Yüksel Yıldırım da. Diyor ki e, Volkan Can sizin yönetim kurulu üyeniz. Bu konuda başkanlarla yazışıyor. Geri çek imzaları diyor. Mehmet Büyükekşi de diyor ki Volkan Can kim? Bizim yönetim kurulu üyemiz. Tabii ki de konuşacak. Tabii ki de bu şekilde istişare yapacak diyor. Samsun Başkanı Yüksel Yıldırım da bitirmeyelim toplantıyı, devam edelim. Yeniden ekstra kaotik ortamlara bu işi sürüklemeyelim diyor. Ancak Mehmet Büyükekşi ayağa kalkıyor ve Kulüpler Birliği diyalog heyetine bu konu bizim açımızdan bitmiştir. Siz kamuoyuna bildiri yayınladınız. Bu konuda ve tarih konusunda hiçbir şekilde sizlerle müzakere etmeyeceğiz diyor ve ardından buyurun toplantı sona ermiştir deyip kulüp başkanlarını gönderiyor. Durum böyle.
Peki. Tamam. Yani ilginç. Bayağı, bayağı ilginç.
Son bölüm de aslında bunun hani mesajlarını vermiştik kısmen, aday olmayı düşünüyor ama artık ne olması gerekiyor Türk futbolunda diye. Çok yanılmak istediğim bir haber. İnşallah bu kararından vazgeçer. Gerçekten Türk futbolu, ben on üç senedir bu işin içindeyim. Medya, taraftar, ya yakın çevremde de çok fazla görüyorum. yirmi yıllık, otuz yıllık arkadaşlar birbiriyle düşman oldu. Maalesef ki farklı takımları tuttukları için. Ve bu ateşe odun atmak değil, artık yangın tüpüyle gelip o ateşi söndürüp önümüze bakmamız gerekiyor. Bu benim şahsi fikrim. Katılan olur, katılmayan olur. Ama bence Türk futbolu için aday olma kararını da resmileştirirse, ki şu an verdi o kararı, aday olmak istiyor. Türk futbolu için büyük bir eksi olur bu karar. yirmi yedinci bölümün sonuna da böyle geldik diyelim artık.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Mizuno hatırlatmamız da var, onu unutmayalım. O şekilde programı kapayalım.
Mizuno'ya çok teşekkür ediyoruz. Maalesef buradaki arkadaşlarımız her hafta üstümüzdeki Mizuno'ları beğenip üzerimden alıyorlar. Bu üstümdekini de Ömer Avşar istedi. Ömer Avşar kimdir? Bizim patronlarımızdan birisi. Ona da bu üstü birazdan vereceğim. Bazen yazıyorlar çünkü abi üstünü bize gönder diye. Maalesef ben buradan stüdyodan arkaya yürüyene kadar tişörtle bırakıyorlar beni. Ama ben bugünkü bölüme özel de en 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 güzel yorumu yapan Insider programı ile ilgili kişiye, iki kişiye hatta, kişiye de demeyeceğim, Mizuno'dan ürün yollayacağım. Hediye edeceğim. Bana gelen ürünlerden iki tanesi hiç açılmamış, yepyeni tertemiz Mizuno ürünlerini size yollayacağım. Mizuno'yla tanıştığımız günden beri de bu arada bir ayakkabı gönderdiler bana ve Mizuno'nun yirmi yedi yıllık amiral gemisi ayağını gösterdi şu an Oğulcan.
Yok be, <laughs> ayağımı düzelttim.
<laughs> Ayağını da göstermeseydi keşke ama Wave Rider bu ayakkabı. Gerçekten çok rahat. Yani tamam, sponsorumuza teşekkür ediyoruz ama buna emin olabilirsin, ben inanmadığım hiçbir şeyin reklamını yapmam. Giyip deneyimledikten sonra da bunu anlatıyorum. Bu ayakkabının teknolojilerinden de bahsetmekte fayda var. Önümde de notlardan biri var. İki tane ürün dedim ya. Bir de Insider izleyicilerine bu Wave Rider yirmi yedi yıllık Mizuno'nun amiral gemisi dediğimiz ürünü göndereceğiz. Son iki programda Insider yirmi koduyla biz duyuru yapmıştık ve o kod üzerinden de demişlerdi ki Insider izleyen çok fazla dostumuz var, bana yazlar. Abi hani alalım da biraz daha bize şey yap, hani biraz daha indirim. Ya arkadaşlar vallahi benim elimde değil. <laughs> Ya benlik bir durum değil bu. Keşke olsa. Ama ben elimden geleni fazlasıyla yapacağımı söylemiştim. Elimden geleni de fazlası iki kişiye buradan Mizuno ürünü göndereceğim ve markanın en kıymetli ürünü olan Wave Rider'dan da bir kişiye, bir dedim az önce, iki yapıyorum onu da. Mizuno ile birlikte, bu kodla birlikte mizuno t r nokta com'dan alışveriş yapan tüm değerli takipçilerimizin arasından çekiliş yapacağım. Insider yirmi koduyla, yani ne alırsanız alın, istiyorsanız ufacık bir şey alın. Ben yine de bu güzel ürünün çekilişine hepinizi dahil edeceğim. Çünkü bir ürün kısıtlaması ve rakam çekilişe katılma anlamında harcama limiti belirlemeyelim diye rica ettim. Sağ olsun Mizuno yetkilileri de hay hay dedik, kabul ettiler bunu. Kazananı da ayın ilk programında açıklayacağız. Buradan duyuruyor olacağız. Yani iki tane ürünü ben göndereceğim. En iyi yorum yapana, İki ürün de Insider yirmi kodu ile birlikte mizuno t r nokta com'dan alışveriş yapan arkadaşlara hediye olarak yollayacağız olacağım.
Kapanışı yapalım.
Insider yirmi yedinci bölümün sonuna geldik. Buradan tüm Gaziantep'li izleyicilerimize, dostlarımıza biliyorsunuz her bölümden sonra bölüm sayısına göre selam gönderiyoruz. Hepsine selam olsun. Gaziantep'e tarihi anlamda da Türk tarihi içinde çok önemli bir kent olduğu için Ulu Önder Atatürk'ün de ismi Antep'ken Gazi unvanı verdiği için benim için de ayrıyeten önemli bir şehir. Hepsine buradan selamlarımızı iletelim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve lütfen yorum bırakmayı unutmayınız. Hepinize mutlu bir hafta diliyoruz. Önümüzdeki hafta Insider'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.